Puf pasta. bir su bardağı su, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir tutam tuz, dört adet yumurta, iki çay kaşığı kabartma tozu. Kreması için bir su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı süt, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, yedi yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk bardak su ve aynı miktarda un koyacağım ama unu birazdan koyacağım. Bunun içerisine tereyağı, şöyle dolu iki yemek kaşığı, iki yemek kaşığı toz şeker. Tabii neyi unutmuyoruz? Bir tutam tuz. Bir buçuk bardakta un. Unu her zaman havalandırıp koyuyorum. Bir, bir buçuk bardak un. iki yemek kaşığı da dolu dolu mısır nişastası ya da buğday nişastası fark etmez. Kabartma tozu iki çay kaşığı ilave edin. iki çay kaşığı yaklaşık yarım yemek kaşığı ediyor. Şöyle küçük bir karıştırıp tereyağı eridiği zaman unu hemen bir seferde, hatta bekletmeden ilave edin. Hemen katılaşacak. Biraz çevirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bir hamur. Hemen altını kapatıyorum. Çok fazla ısıtmayın çünkü çok ısıtırsanız yumurtayı pişirirsiniz. Yumurtanın pişmesini istemiyoruz. Ve biraz soğumaya bırakın. Bu, bu esnada ne yapalım? Tüm hamur işlerinde olduğu gibi hemen fırını açalım. İster turbo ister alt üst. Turbo yüz seksen, alt üst iki yüz olmalı. Biraz mikserle çırpmaya başlıyorum. Önceden yumurtaları ilave etmiyorum. Çünkü bu çırpmak biraz soğumasını sağlayacak. Şimdi yumurtaların büyüklüğüne göre dört, beş ya da altı tane alabilir. Her yumurtadan sonra mutlaka iyice karıştığından emin olun. Herhangi bir şekilde yumurta kalmasın. Bıraktığım zaman kendi başına durabilmesi lazım. Bu şu anda gayet iyi. Demek ki bana dört yumurta yeterli oldu. Şimdi bu birazcık soğusun. Soğudukça da hafif katılaşacak. Ondan sonra bir kalıp hazırlayıp kalıba yerleştireceğim. Şöyle parça parça bunu bir kaşıkla da yapabilirsiniz. Niye parça parça diyorum? Çünkü piştiği zaman böyle ufak ufak tepecikler olmasını istiyorum. Eğer biraz daha afili bir şekil istiyorsanız ortasını biraz daha büyük bırakın. Şöyle rastgele birkaç yerden kabarcıkla yaparsanız bu aynı zamanda e, kabardığı zaman böyle irili ufaklı tepeler sağlar. Önceden ısınmış fırınımız var, yüz seksen derece. Şimdi bu doğrudan fırına gidiyor.
Yaklaşık otuz dakika ama gözünüz üzerinde olsun çünkü kabardıktan sonra geri dönüş bazen zor olabilir. Bir tane daha bir şey var. Sakın ama sakın açmayın fırını. Şimdi bir pasta kreması yapacağız. Bir su bardağı şeker. Bunun içerisine iki buçuk bardak süt. Oda sıcaklığında tereyağı kullanacağız ama oda sıcaklığında derken tamamen erimiş değil. Ee, buzdolabından çıkartıp bir yarım saat beklediğiniz zaman onu kullanın. Altını yakmadan önce bütün malzemeleri koyuyorum ki topaklanmasını istemediğim için böyle yapıyorum. üç kaşık un. Buğday nişastası ya da mısır nişastası fark etmez. Elinizde hangisi varsa patates nişastası bile olabilir. Şöyle iki kaşık da nişasta. Şimdi altını açıp ilk önce topaklanmayı engellemek için hızlıca bir karıştırıyorum. Katılaşıyor. Böyle katı bir muhallebi elde ediyoruz. Muhallebiyi yaptıktan sonra bunun soğuması gerekir tereyağı koymadan önce. O yüzden ne yapacağım? Sadece bunu böyle ara sıra karıştıra karıştıra soğutacaksın. İçine hava girecek ki hava girdiği zaman daha hızlı soğusun. Tereyağı yumuşaklığı şu. Böyle elinizle bastırınca yumuşuyorsa iyidir. Bu da biraz ılık. O yüzden bunu rahatlıkla yiyebilecek. İlk önce birkaç tane atayım aynı anda. Önce şöyle parçalayın ve sonra tek tek atmaya devam edin. Şimdi çok katı hali gittikçe yumuşayacak ve ipeksi bir krem olacak. Nar gibi kızarmış. Hamuru biraz soğumaya bırakacağız. O sırada yavaş yavaş tereyağı ekleyip kremayı çırpmaya devam etmemiz lazım. Bunun ortasının biraz çökmesi normal çünkü bu koca bir ekler hamuru neredeyse. O yüzden hiç dert etmeyin. Bu son derece normal. Bunun adı Karpatka. Aslında Polonyaların çok meşhur bir tatlısı ama gördüğünüz gibi yapması çok kolay.